Şimdi öncelikle Suriye konusunda yönelttiğiniz soru bağlamında e, biz her zaman Türkiye'yi tehdit eden herhangi bir durum söz konusu e, olursa Türkiye kendi güvenliğini korumak üzere her türlü tedbir alır görüşünü en başından itibaren zikrettik. Türkiye sınırında da bugün Türkiye'nin güvenliğine dönük olarak terörist örgütlerin, sadece DAEŞ değil, bütün terörist örgütlerin, terör örgütlerinin ve Suriye rejiminin oluşturduğu bazı riskler, önemli riskler orada aşikar. Bu bağlamda Türkiye bu tedbirleri bazen koalisyonda olduğu gibi, hani koalisyon ülkeleriyle birlikte hava harekatına katılmak şeklinde DAEŞ'e karşı, bazen de tek taraflı yirmi üç Temmuz'da yine DAEŞ pozisyonlarına karşı yaptığı gibi gerekli tedbiri alır ve bu adımları atar. Suriye krizi çözülmeden dünyanın bu e, mülteciler sorunu başta olmak üzere meselelerle halletmek de mümkün değil. Baş etmek de mümkün değil. Dolayısıyla her türlü alınabilecek tedbiri uluslararası koalisyon çerçevesinde ve tek taraflı olarak gerektiği zaman atarız. Bu bağlamda bizden gelecek açıklamalar esas teşkil eder. Şu anda hemen böyle bir adım atıldığı, atılmak üzere olduğu gibi kanaati yaygınlaşması doğru değil. Hükümetimizin kurulması bağlamında altmış dördüncü hükümetin Sayın Cumhurbaşkanımızdan dün yemin töreni müteakip e, görevi aldım. E, İnşallah e, en kısa sürede hükümeti kurmak çalışmalarını tamamlamayı düşünüyorum. E, bugün M Y K'yı toplantıya çağırdım. Bu görüşmemizden sonra Sayın Çipras'la yapacağımız görüşmeden sonra M Y K ile istişare edeceğim. İstişarelerimi sürdüreceğim ve Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte tespit edeceğimiz bir zaman dilimi içinde inşallah buluşup hükümetimizi kamuoyuyla paylaşacağız. Normal doğal süreci içinde inşallah milletimize hayırlı hizmetler sunacak bir hükümeti e, kamuoyumuza ilan edeceğiz.